Geldi. Çok enerjik ve değil mi böyle? Harika. E şimdi Bostancı Halk Eğitim Merkezi Müdürümüzü kürsüye davet ediyorum. Fulya Soyata'ya bir plaket vermek üzere. Alkışlarınızla efendim.
Evet, bu mini konser için Fulya hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün salon büyük bir keyifle izledik. Çok enerjik ve çok harika parçalardı. Çok tebrik ediyorum. Bu arada aramızda e, bu güzel salonu bize e, kiralayan demeyelim de e, sunan e, Marmara Üniversitesi'nden hocalarımızdan Mustafa Sulu Bey de aramızdalar. Hocamız aramızdalar. Onu da davet ediyorum. Beraber verelim.
Bizim de Mustafa Sulu hocamıza bir çiçek takdimimiz ve sunucumuza var alkışlarla. Sunucumuzu da alalım değerli.
Sana mı?
Evet. Evet, Mustafa Sulu hocamıza da bir çiçeğimizi getirelim. Bir kocaman alkış alalım. Çok teşekkür
Evet, konserimizin ikinci bölümü olacak. Ee, sakın e, bitti zannetmeyelim.
Devam edeceğiz. Bir resim alalım. Çok teşekkür. Alkışlar. Hocalarımıza bir kuvvetli alkış alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günlerimizde kalabilirlerse sağ olun.
Çok değerli kıymetli misafirlerimiz, ben her yerde bunu söylüyorum. Bugün de söyleme gereğini duyuyorum. Gerçekten ben de e, Bostancı Halk Eğitim'le çalışıyorum. Hülya Hocam'la yaklaşık bir yıldan beri bir kurs açtık. O kursun da sonuna geliyoruz. İnşallah ocağın ilk haftası da biz de böyle bir sunum yapacağız. Hep şunu söyledim Hülya Hoca'yı tanıdıktan sonra. Hani günümüzde bir yapay zeka var ya, yapay zeka ile Hülya Hoca'dan beş on tane yapmak lazım. Ancak böyle <laughs> her kuruma birer tane lazım.
Ben de e, teşekkür ediyorum bu güzel sözleriniz için. Ama bir eğitim kurumunun kalitesi eğitmenleriyle belli olur diyorum. Ben de hocalarıma bir alkış.
Ben de müdürüme de alkışlıyorum. Ondan aldığımız ışıkla buradayız.
Evet.
Işığıyla, bize çalışma azmi ve sevgisiyle hakikaten kendisine bu imkan için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var. Hülya Narsap, bir marka. Çok teşekkür ediyoruz. Yakında sürprizlerle geliyoruz.
Bu arada Fulya Hocam marka deyince e, kurumumuzda iki bin yirmi beş yılında Bostancı Halk Eğitim Merkezi ellinci yaşına basıyor efendim. Yani e, yetişkin eğitiminde yarım asırı deviriyor ve bu nedenle de ellinci yıl koromuza bir marka aldık. E, bundan sonra bu koro-, koronun ismi Bostancı Halk Eğitimi Merkezi ellinci Yıl Korosu bir markadır efendim.
Bravo. Bravo.
Ve Şef Fulya Soyat'a alkış.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok mersi efendim. Hemen böyle şarkılarımız daha var. Çok güzel eserlerimiz var. Hemen arada bu çiçek takdimini de yapmak istedik. Şimdi Uşak makamında çok güzel bir eser geliyor yine.
Işıkları gene karartabiliriz.